Selam arkadaşlar, Türkiye'nin en ama en ama en yavaş gelişen Free Fire kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Gençler bugün sizlerle birlikte Free Fire'da 10.000 elmas nasıl bedava alınır onu göstereceğim kankıslar. Dediğim gibi sizler de gençler kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp tabii ki de güzel videolardan, eğlenceli videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın gençler. Tabii ki de büyük harflerle emojisiz yorumlar yaparak beni mutlu edersiniz. Videomuz kanalımız ön plana çıkar ve 3000 abone oluruz. Biz de içerik küresine alınırız. Çok güzel bir şekilde elmaslar dağıtırım, harcama yaparım sizlere. Sizlere de elmas harcarız. Yani kendimize de yüklettiririz elmas. Gençler bakın şimdi gördüğünüz gibi 10.000 elmas alacağım ben. Nasıl alıyorum hemen kendiniz de görün. Gençler öncelikle gördüğünüz gibi bu server hangi server? Bu server arkadaşlar Brezilya serverı. Gördüğünüz gibi 9999 elmas veriliyor. Nasıl alınıyor peki gençler? Ve tabii ki de sizlere nasıl açacağınızı söyleyeceğim. Brezilya serveri çok kolay, hemen anlatacağım. İlk önce bundan bahsedeyim gençler. Piksel güneş jetonu ve tabii ki de gördüğünüz gibi ördek jetonu 1 yazıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar nasıl alınıyor? Hemen şöyle bir kısa bir özet geçeceğim. Ben sırf bu videoyu çekmek için dünden beridir tek takım çarpışması oynuyorum. Ekip çarpışması diğer yani güncelleme adından sonra değişen isim. Ekip çarpışması oynadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ördek jetonu 60 tane biriktirmişim. 280 tane de güneş piksel işte piksel güneş. Arkadaşlar bakın gereğinden fazla bile topladım sırf bu elmas almak için, bunu da topladık ördek jetonu. Ve tabii ki de 2022 jetonu bugün bir tane verildi. Onları da siz de alın hemen. Yani kendiniz de yükleyip alabilirsiniz. Kusura bakmayın geğirdim ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte 2022 hoş geldiniz jetonu bir tanesini verdiler. Diğerini ne zaman verecekti tam bilgim yok ama bence bu akşam veya yarın verebilirler. Çünkü yarın etkinliğin son günü. Dediğim gibi arkadaşlar böyle güzel bir etkinlik ve tabii ki de gördüğünüz gibi bakın 10.000 elmas veriliyor. 9999. Ben her görevi tamamladım. Son bir jetonum kaldı. Onu da ne zaman verirler tam bilgim yok. Bugün veya yarın. Zaten göreceksiniz 10.000 elması yani harcamasını da yaparız. Böyle çünkü bu server gerçekten arkadaşlar bedava yani. Bildiğiniz her şey bedava doğru düzgün. Bakın arkadaşlar sizlere hemen şeyleri göstereyim bakın. Bekle hatta özet göstermek için. Nerede arkadaşlar o etkinlik? Bakın arkadaşlar bizde mesela biliyorsunuz bize indirimli halinde 55 elmasa gelen isim şeyleri arkadaşlar. Burada yani 10 elmas sadece ya. Değişik abi, her şey bedava, ucuz. Bunlar ucuza veriliyor tabi. Bunlar elması otomatta var yani, harcamanıza gerek yok. Yani bura para basmanıza gerek yok yani. Çok iyi bir iş server. Gerçekten gençler bakın hatta bizde biliyorsunuz adı neydi? Adını unuttum la. Mistik mağaza. Arkadaşlar Mistik mağaza bakın bize gelmişti biliyorsunuz, hatırlarsınız. Mistik mağaza bu gelmişti. Çok iyi bilirsiniz arkadaşlar. Bize Mistik mağaza bu gelmişti biliyorsunuz değil mi? Bunlarda ise bedava arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bedava.
Adamlara her şey bedava. Gördüğünüz gibi böyle bir kırmızı jeton şey gelmiş. Hani bu server çok iyi. Gerçekten çok çok iyi. Hani anlatılacak gibi bir şey değil. Bayağı iyi bir jeton. Ay jeton diyorum. Bayağı iyi bir server arkadaşlar. Gördüğünüz gibi serverı baştan çıkartıcı çok iyi. Bak arkadaşlar bunu da göstereyim hemen size. Şans otomatına gelelim ama size kısa bir konuya değineceğim. Bakın arkadaşlar adamlar elmaslı otomata ifade katmış ve tabii ki de araba desen kutusu. Bakın bekle. İşte arkadaşlar. Baksanıza. Hani cidden haksızlık değil mi ya bizim serverle bunlar? Baksanıza arkadaşlar ya. Arabalara bak. Motorlara bak. Adamlara bunlar veriliyor ya. Maskeler sınırsız veya sınırlı, zaten sınırsız mutlaka çıkıyor. Al size. Hepsi sınırsız. Hangisini çıkartırsanız. İster Hiko Baba, ister Tazmanya canavarı. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar da böyle. Bunlar bizde de var ya. Bunlar büyütülecek bir şey değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uçurtma desenleri falan. Bunlar da indirimde olan bir server. Bakın her şey indirim. Günlük 10 tane indirim hakkı kullanabiliyorsunuz. Yani çok iyi bir şey. Çok iyi bir server. Gördüğünüz gibi gençler, dediğim gibi hemen kısa tekrardan bir özet geçeceğim. Bunu alabilmek için bu jetonlar arkadaşlar ekip çarpışması oynuyorsunuz. Ve tabii ki de bunu da bugün verdiler. Yarın bir tane daha verebilecek benim bildiğim. Ve tabii ki de 10.000 elması sonradan kullanacaksınız hepiniz. Dediğim gibi gençler bunları almak için ilk önce Brezilya serverını indir. Brezilya serveri üzerinden bir hesap açmanız lazım. Nasıl açacaksınız? Tabii ki ilk önce Play Store'ya girdiğiniz gibi, yani ilk önce Play Store'ya gidin arkadaşlar. Oraya Brezilya VPN'i yazın. VPN arkadaşlar. Sonradan bunu indirin. İndirdikten sonra arkadaşlar Free Fire'da yeni bir hesap açın arkadaşlar. Yeni hesap açtığınız hesap zaten Brezilya VPN'i indirdiğiniz için Brezilya serveri üzerinden açılıyor. Dediğim gibi 11 elmasa sizler de kavuşabilirsiniz. Kendinize yan bir server olarak istediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Server harcama. Zaten her şey çok ucuz arkadaşlar. Yani bu server bedava. Her şey ucuz yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani hani kutulardan çıkarttığınız şeylerle böyle şeyler alıyorsunuz. Yani bayağı iyi bir etkinlik. Ben zaten bunu harcamasını yapacağım. Gördüğünüz gibi Ronaldo formaları ve tabii ki de binlerce binlerce ödüller. Arkadaşlar videomuz buraya kadar.
Are you just gonna take that?
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Or will you fucking fight back?